Peki efendim. Şimdi bu ikinci konuşmamı sürdüreyim. Şimdi yine bu teğmenler konusu, tarihten size örnekler vereceğim. Bu te- daha önce de biz bütün bunları yaşadık. Yine ordudan harp okulu öğrencileri ihraç edildi. Bakın biz bunları yaşadık. Arkasından bunun çok cezasını çektik. Sonra yine teğmenler ihraç edildi ki onun çok içindeyim o dönemin. Şimdi bütün o örnekleri de size anlatacağım. Bak bir de altın çizerek söylüyorum. Şimdi bu şu anda tabii hukuk yolları tükenmiş değil ama verilen kurul kararına göre, o disiplin kurulu kararına göre bu teğmenler ihraç edildiler. Peki kimdir bunlar? Bunlar parlak subaylar. Yani geleceği çok parlak olan subaylar. Buradaki mesele, efendim birilerinde şöyle söylüyorlar. Buradaki mesele Mustafa Kemal'in askerleriyiz demek değildir diyorlar. Olur mu öyle şey? Bak anımsayalım. Bu yemin hep yapılan yemindi. Hep yapılan yemindi. O dönemlerde de Cumhur Reisi yine Erdoğan'ın kendisiydi. Şimdi ilk dört gün Erdoğan hiçbir tepkisi olmadı. Ömer Çelik'in son derece, son derece doğru, güzel bir açıklaması oldu. Fakat bu arada troller dediğimiz o parayla ruhunu satan adamlar var ya bir. İki, parayla ruhunu satan, kalemini satan bazı gazeteciler ki kendisi küçük ama mide bulandırır cinsten olanlar ne dediler? Erdoğan'a televizyonda da programlara, Cumhurbaşkanı'na, Erdoğan'a kim kılıç çekiyor, Erdoğan'a mı kılıç çekiyorsunuz? Halbuki o dönemde Erdoğan'a Savunma Bakanı, bilmiyorum Genelkurmay Başkanı muhatap olarak alıyor mu kendisine? Eğer almıyorsa Savunma Bakanı, ki o da sonuçta eski Genelkurmay Başkanı. Eğer çıkıp Erdoğan'a deseydiler ki Sayın Cumhur Reisi bu normal, burada böyle bir isyan, bilmem ne, kime kılıç çekmek, böyle bir şey söz konusu değil. Bu bir ritüeldir. Her yıl Karb Okulu'ndaki açılış töreninde Mustafa Kemal'in okul numarası ifade edildiği zaman bütün Harp Okulu öğrencileri ayağa kalkar, içimizde diye ifade eder. E şimdi bu bir kalkışma mıdır? Bu bir isyan mıdır? Bunu anlatsalardı bana göre Erdoğan bunu anlardı. Bak bunu anlatsalardı doğru düzgün. Anlatsalardı. Ha ama bunu anlatma yolu seçmediler arkadaşlar. Bunu anlatma yolu seçmediler. Aynen o söylediğim gibi işte bir takım troller, o gazeteciler, troll gazeteci, troll görevi gören gazeteciler, bir medyada yazılanlar, sosyal medyada yazılanlarla bu bir hareket edildi. İşler buraya kadar geldi. Şimdi bilemiyorum. Şimdi bir adım sonra yine hukuk var. Orada ne kararlar verilir ben onları bilmem. İşin hukuk kısmına katılmam.
Buna kimsenin de bir müdahale etmek gibi öyle bir şeyi yok. Zaten bu bir suç biliyorsunuz. Peki şimdi teğmenlerin bu yemini etmiş olmaları, Mustafa Kemal'in askerleriyiz demiş olmaları bir kalkışma girişimi midir? Ya da böyle yorumlanır mı? Ya böyle yorumlanır mı Allah'ınız aşkına? Böyle bir saçmalık olur mu? Böyle bir saçmalık olur mu? Ayrıca teğmen dediğiniz ne? Kardeşim teğmen dediğiniz ne? Benim gibi subaylık yapmış olanlar onu bilir. Teğmen üstleri tarafından, komutanları tarafından yetiştirilir. Onlar hata yaparlar. Adı üstünde teğmen, astsubay, çavuş. Bunlar hata yapabilirler. Gençlik hata yapabilir bunlar. İşte bunlar amirleri, tecrübeliler tarafından da yavaş yavaş törpülenir. Çünkü herkes teğmenlikten geldi. Bakın arkadaşlar, şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yapılan bir takım teknolojik gelişmeler var, yenilikler var. Eski bir subay olarak onu kenara bırakın, bir vatandaş olarak bununla çok onur gurur duyuyorum. Gördüğüm zaman bazen böyle gözüm yaşarıyor. Ama şunu söyleyeyim. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü teknolojik alanda yapılmış olan gelişmeler değildir kardeşim. Burada nitelikli olarak yetiştireceğiniz subay ve astsubaylarınızdır. Nitelikli olarak yetiştirecekleriniz. Ama siz nitelikli olan çocukları oradan ihraç ederseniz bu beş çocuğun dışında yirmi teğmene daha çeşitli cezalar verilmiş diye duymaktayım. Ne kadar doğru bilmiyorum ama şimdi bunu ben bir kendim de araştıracağım. Ondan sonra teyit, teyit edeceğim. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın şimdi tarihten ben size bir iki örnek vereyim. Bununla ilgili. Şu andaki siyasal iktidarın en önemsediği padişah kimdir? Sultan ikinci. Abdülhamit. Tarihlerimiz ne yazar ikinci. Abdülhamit için? İstibdat rejimi uyguladı diye yazar. Doğru mudur? Doğrudur. Peki şimdi bak yine aynı harp okulu. Arkadaşlar Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya'sı, Atatürk'ün yanında en uzun süre kalmış olan gazeteci. Daha harp okulunun son sınıfında yakın arkadaşlarıyla olayı anlatırım özet olarak ama buradan size aktarmayı uygun görüyorum. Daha harp okulunun son sınıfında yakın arkadaşları ile el yazısı bir dergi çıkarmışlardı. Lider Mustafa Kemal ve sorumluluğun en yakın, en ağır yükü de onun omuzlarında idi. Peki, sonra ne olacak? Kurmay sınıflarında derginin yayınlanmasına devam ettiler. Akademi birinci sınıfının yanında, yani harp okulunu bitirmişler, Harp Akademisi'ndeler. Okullarında teğmen çıkan veterinerlerin yüzbaşı olarak orduya katılabilmeleri için bir laboratuvarları varmış. O laboratuvarda bunlar bu dergiyi çıkarmaya devam ediyorlar.
Aralarında uyanık gençler de var bunların. Dergide bu dergi bu odada hazırlanıyor. Sonra gizlice subaylar arasında, teğmenler arasında dağıtılıyor. Kurmay okulundaki kurmay subay adayları arasında da dağıtılıyor. Ama o arada bu Sultan ikinci. Abdülhamit'in hafiyelerinden birisi, işte bu hafiyeler jurnaller verir. Bunlardan birisi bunu jurnalliyor bu olayı. Bunun jurnallenmesi üzerine tabii ki Saray ikinci. Abdülhamit harekete geçiyor. O dönem Harp Okulları Nazırı, öyle ifade öyle kullanılıyordu. Onu sorguya çektiler. Ona dedi, o böyle bir olay olmadığını ifade etti. Bakın dikkat edin. O dönemde bak Sultan ikinci. Abdülhamit'e karşı nasıl savunuyor oradaki nazır, Harp Okulları nazırı, o general. Sonra o kendisi takip etmeye başlıyor subayı. Bunlar yine odada dergilerini çıkartırken odayı bastı. Bak bastı. Bunları suçüstü yakaladı ama ne yaptı biliyor musun? Çünkü baktı ki ya bunlar yeni mezunlar, ateşliler. Şunu yaptı. Dedi ki bir daha böyle bir harekete tevessül etmeyin. Şu anda bak ben sizi kurtarıyorum, buna göz yumuyorum. İleride siz de benim gibi bu mevkilere geldiğiniz zaman anlayacaksınız. Bakın dikkat edin. Dergiyi görmezlikten geldi. Peki daha sonrasını söyleyeyim. Şimdi Sultan şey Mustafa Kemal yine okuldayken Fransızca dersler alıyor idi. Yurt dışından da işte Fransızca dergiler getirtiyordu. Arkadaş bunu da jurnallediler. Bak bunu da jurnallediler. Niye? Fransızca dergiler okuyormuş diye. Şimdi başka bir olay daha söyleyeyim. Efendim bin dokuz yüz dört yılı Aralık ayında Kurmay Mektebi'ni bitirdi Mustafa Kemal ve öteki arkadaşları diplomalarını aldı. Sevgili arkadaşlar. Sonra bunlar bu Yeni Kapı civarında bir Ermeninin evini kiralıyorlar. Orada işte kalıyor dört tane teğmen. Fakat bir de bir sivil var. Sivilin adı Fethi. Bu da diyor ki ya benim de kalacak yerim de yok çocuklar, hani beni de bir aranıza alır mısın? Demek ki daha önceden de bir tanışıklıkları var ki ya da birileri vasıtasıyla alıyor. Fakat bu adam kim? Sarayın jurnalcisi. Şimdi bu teğmenlerin oradaki konuşmaları, yani artık bin dokuz yüz dörtte bunlar subay çıkmışlar sevgili arkadaşlar. Konuşuyorlar işte ne oluyor? Bu memleketin hali ne olacak? Bugün nasıl konuşuyorsak. Bu jurnalden sonra İsmail Hakkı adında bir arkadaşları var yine o harp okulunu, şey, Harbiye'yi bitirmiş. Sevgili arkadaşlar bu akademiyi de bitirmiş. Bu çocuğu alıyor. Onun arkasından hepsini alıyorlar. Bak onu aldıktan sonra bütün içinde Mustafa Kemal'in de olduğu alıyor. Peki ne oluyor? Sorguya alındılar. Mabeyine götürülüyorlar. Sorgudan anladık ki diyor gazete çıkarmaktan, teşkilat yapmaktan, apartmanda toplanıp görüşmelerde bulunmaktan sanıktık.
Daha önceki arkadaşlar itiraf da etmişler. Birkaç ay tutuklu kaldıktan sonra diyor ki Mustafa Kemal serbest bırakıldı. Bak dikkat edin. Bak bu kadar ağır suçlama var. Peki ne oluyor? Serbest bırakılıyor. Bak padişah bunun peşinde. Yahu jurnaller ona veriliyor. Peki sonradan neyi öğreniyorlar? Okul müdürü Rıza Paşa'nın bunları kurtardığını öğreniyorlar. Birkaç akşam sonra bu Rıza Paşa bunları çağırıyor. Her şeyi bildiğini, bizi savunma zorunda kaldığını, bundan sonra dikkatli davranmamız gerektiğini söylüyor. Bazı arkadaşlarım o yazdığım kitabı okudu biliyorsunuz. Atatürk'ün biyografisini yazdım. yirmi beş yıl sürdü o çalışmayı yapmak. Çok iyi biliyorum bütün ayrıntıları. Mustafa Kemal hatta bu nedenden dolayı bir ara Avrupa'ya kaçmayı falan düşündü. Dedi ki eğer beni Fizan yani Libya'ya, bu çöllere, buradaki ordulara gönderirse, gönderirlerse buradan Avrupa'ya geçmeyi tasarlamış idi. Burada Recep Paşa diye birisi var. Ondan, ordu kumandanından yardım alacak. Şimdi aradan bir süre geçtikten sonra Mustafa Kemal'i Genelkurmay'a çağırdılar. Bak bu soruşturmalardan geçmiş bir adamdan söz ediyorum. Çağırdılar. İkinci veya üçüncü orduya göndereceklerdi. Üçüncü ordu nerede? Balkanlar'da, yani Selanik'te. İkinci ordunun merkezi Edirne, üçüncünün merkezi de Selanik'ti. Gidecek olanlar ya kura çekecekler ya da çekilen kuraya göre yer değiştireceklerdi. Ama bu sorgudan geçmiş olanları Edirne ya da Selanik buraya göndermediler. Nereye gönderdiler? Suriye'ye gönderdiler. Suriye'de kim var? Sakallı Cemal Paşa. Dördüncü bir kısmı da Şam'da bulunan beşinci orduya verildi. Mustafa Kemal buradaydı. Yani Selanik'e gideceğini beklerken anasına öyle yazmıştı. Sonra yazdı ki hani anne gelemeyeceğim. Bakın arkadaşlar, Sultan ikinci. Abdülhamit gibi istibdat rejimi uygulamış, ceberrut bir padişah diye tarihe geçmiş, jurnalcilik müessesesi kurulmuş, hafiye teşkilatını kurmuş bir padişah bile bu teğmenleri, bu subayları ordudan ihraç etmeyi düşünmedi, etmedi. Peki ne oldu? Dikkat edin, işte bu subaylar Birinci Dünya Savaşı ardından milli mücadele vermiş olduğumuz o bağımsızlık savaşını verdiler. O zaferleri kazandılar. Bak Çanakkale'yi kazandılar. Çeşitli zaferler kazandılar. Ama Birinci Dünya Savaşı tabii kaybedilmiş bir savaş. Ardından dikkat, Anadolu'nun işgalini engelledi. Sonra bu cumhuriyeti kurdular ve bu devleti kurdular. Büyük büyük kimler? İşte bu subaylar. İkinci Abdülhamit'in ihraç etmediği. Şimdi biz neyi düşünüyoruz? İhraç etmek. Bakın arkadaşlar, hem de ne deniyor? Efendim bunlardan masrafları alınacak.
Çok kara lekedir demokrasi tarihimizin. bin dokuz yüz altmış bir işte şuradaki Yassıada mahkemeleri kendi savunmamda da reddettim. Onun üzerine Mim Kemal Öke'yle biz tarihini yazdık Cumhuriyet Demokrat Parti'nin dış politikasını. Bütün mahkeme tutanakları bende. Süleyman Demirel Cumhur Reisi ışıklar içinde uyusun. Bütün tutanakları gönderdi o zaman o kitabı yazarken. Çünkü kendisi bize sipariş etti. Cumhur Reisi sipariş etti. Arkadaşlar bakın biz ne saçmalık yaşadık, ne utanç yaşadık biliyor musunuz? Başbakan, Dışişleri Bakanı, Maliye Bakanı'nı idam ettik. Bir de sonradan ailelerine biz bir mazbata gönderdik. Bir yazı gönderdik. Neyin parasını istediler biliyor musunuz? İdamda kullanılan ipin parasını istediler yahu. Şimdi bak bu utançları yaşamışız. Biz bunun gibi onlarca örnek veririm. Arkadaşlar bugün ne yazık ki taassup çağdaşlaşma kavgası var ve bu Cumhuriyet'in başından beri devam ediyor ve bu intikamcı anlayış, bu rövanşist anlayış değişmedi. Ne olur artık bu anlayış değişmeli. Görmeliyiz ki Türkiye'de sosyolojik yapı değişti, sosyolojik tepkiler değişti. Yeni paradigmalar var. Bakın şu anda iktidarın anlayışıyla bu sosyolojik problemler çözülmez. Arkadaşlar bak çözülmez. Burada yeni düşüncelere, yeni bir davranış şekillerine ihtiyacımız var. Şimdi yine eskilerden örnek vereyim. Bu Yassıada mahkemelerini sürdüreyim. Orada mahkemenin savcısı vardı, mahkemenin başkanı vardı. Birisinin adı Salim Baş oldu mesela. İşte öteki adamın şu anda adını vallahi hatırlamıyorum. E, Deniz Gezmişler'in mahkemesine bu idam kararını veren kimdi? Yine bir albaydı. Ali Elverdi'ydi. Sonra nasıl öldü? Açın ne olur bir bakın sonra nasıl öldüğüne. Bak bu intikamcılık ruhu bizde bitmiyor. Deniz Gezmişler biliyorsun üç fidan diyoruz bunlara sevgili arkadaşlar. İdam kararı mecliste oylanacak. Ne oldu biliyor musunuz? Ada, o dönemdeki Adalet Partililer, yine onlarla işte birlikte hareket eden başka sağ partiler, C H P'nin gerçi içinden de bazıları el kaldırdı o idama. Orada ne diye bağırdı Adalet Partililer? üçe üç oldu. Yani yirmi yedi Mayıs sonrası idam edilen Başbakan, Dışişleri Bakanı ve Maliye Bakanı'na karşılık bu üç gencin idamı, ki bu bir hukuk cinayetidir bu üç gencin <laughs> öldürülmesi. Hukuk cinayeti. Daha sonra bunu açıkladılar. Nahit Saçlı, işte orada bulunan, heyette bulunan şeyler, bir yargıç. Yanlış yaptı dediler. Yanlış yapıldı. Düşünebiliyor musunuz? Bakın düşünebiliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Yanlış yapıldı. Oradaki savcı ne dedi? Eğer dedi nedamet getirselerdi biz bunları idam etmezdik. Ya bunu televizyonda söyledi, katıldığı programda söyledi. Arkadaşlar bakın bunun örnekleri çok. Şimdi <clears throat> yine daha sonra bak şimdi deniyor ya burada bunlar kalkışma. Arkadaşlar bu teğmenlerin yaptığı kalkışma değil. Kalkışma ne? İsyan ne? on beş Temmuz'da yaşadığınız bir kalkışma isyandır. Daha sonra bin dokuz yüz altmış üçte Yaşanacak olan bu Aydemir kalkışması var. Albay Aydemir, Fethi, Binbaşı Fethi Gürcan, bu kalkışmalar var. Talat Aydemir olayını anlatıyorum. O dönem ne oldu biliyor musunuz? Harp okullarının iki sınıfı ihraç edildi bu çocuklar. İki sınıfı. Ne kazandınız? Ne kazandı Türk Silahlı Kuvvetleri? Hiçbir şey kazanmadı. Kendi dönemimi anlatayım. Ben yetmiş sekizliyim. Bak sevgili arkadaşlar, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen oldu. İki gün sonra, yani üçüncü gün falan bir emir geldi. Türkiye satında ne kadar yetmiş sekizli teğmen varsa tutuklansın. yetmiş dokuzlarında bir kısmı. Kara ve jandarma beş altı kişi ya da yedi kişi kalmıştı. Tamamını ihraç ettiler. Deniz kuvvetleri ve hava neredeyse yüzde ellisi gitti. Bak benim üzerimde dört kişi kalmıştı. Yani her gün her gün götürülüyor. Peki bunları ihraç ettiniz, bu yetmiş sekizli teğmenleri, yetmiş dokuzlardan da az bir kısmını. Peki ne oldu? Söyleyeyim size ne olduğunu. Yerini işte bu Fethullahçı teğmenlerle doldurdunuz. Bunları aldınız siz askeri liselere, sonra harp okuluna. Karşınıza ne olarak çıktılar? on beş Temmuz'da kalkışma, isyancı olarak çıktılar. on beş Temmuz'daki bu isyanı kim engelledi? Ordudaki Atatürkçü, Kemalist grup engelledi. Eğer onlar kışlalarından çıksaydı, bunlara alet olsaydı, ülke kalkışmayla falan değil, darbeyle birebir yüz yüze kalırdı. Akan kanın hesabını kimse yapamazdı. Akacak olan kanın hesabını kimse yapamazdı. Onun için sevgili arkadaşlar, bakın, devleti yönetenlere de sesleniyorum. Atatürk'ten bu kadar korkmayın. Atatürk bizim birleştirici en önemli figürümüz ve aktörümüzdür. Hep söylerim, söylemeye devam edeceğim. Türk halkının en az yüzde seksen beşinin şuradan yürekten ve şuradan beyninin kıvrımlarından Atatürk'ü kimse söküp alamaz. Bakın, kimse söküp alamaz. Tamam, bir siyaset bilimi hocası olarak şunu kabullenirim, hak da veririm. Partiler, siyasi partiler ideolojik kurumlardır ve kendi ideolojileri doğrultusunda iktidara geldiklerinde bunu kurmaya çalışırlar. Bak, buna söz, söyleyecek bir sözüm yok. Çünkü bunlar sonuçta siyasi partiler. Evet, bu amaçla kuruluyorlar zaten. Bütün siyasi partiler ben iktidar olayım diye çaba harcar. Buraya kadar kabul. Ama, ama eğer bu ülkenin bütün bu yüzyılın aşkın, ki daha öncesi de var. Yani bin sekiz yüz otuz dokuzdan başlatırız. Hani daha, da geriye götürür. Ta üçüncü Selim'e, üçüncü Ahmet'e kadar götürürüz de. Ama bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat'tan itibaren başlatayım. Bir çağdaşlaşma, bir uygarlaşma, bir batılılaşma. Batılılaşmadan Avrupalaşma değil, batıcılık değil. Bir çabamız var. Arkadaşlar, peki Bütün bunları tersine çevirmek, tarihin tekerleğini tersine çevirmeye çalışmak ne kazandırır? Hiçbir şey kazandırmaz. Üstelik de bu kadar karma karışık bir Orta Doğu haritası varken, bakın Orta Doğu haritası varken, işte iki gündür haberlerde izliyorum. MİT Suriye'nin kuzeyinde çok başarılı operasyon yapıyor. Y P G P Y D'nin e, ne diyelim kurmay kadrosu, işte bir takım operasyonları planlamış olan ileri gelenler önde. Bunların hepsini öldürüyor. Ben öyle diyeyim. Öldürüyor açıkçası. Ha, kime karşı gözdağı veriyor? Dikkat! A B D'ye. A B D'nin buradaki e, Y P G P Y D bir Kürt devleti kurulma konusundaki ısrarlarına karşı onlara bir tepki gösteriyor. Bak, bu operasyonları ben öyle okurum. Ve doğrudur bu okuma şekli. Ha, bir yandan bunlarla uğraşıyorsunuz. E bir yandan siz ordudaki kara kuvvetlerini, en nitelikli dereceye girmiş bu çocuklarınızı oradan ihraç etmeye çalışıyorsunuz. Trollerin ağızlarından affedersiniz böyle köpükler saçılıyor, kan damlıyor ve siz onların suyunda yürüyüp gidiyorsunuz. Böyle bir şey olabilir mi? Merak ediyorum, bakalım işte yargı ne karar verecek? İşte idare mahkemeye gidiyorlar. Ama bu beşe dört kararı sevgili arkadaşlar kamu vicdanında adalet duygusunu allak bullak etmiştir ve bir umut doğurmuştur. Bir de son olarak Pınar Gültekin cinayetini konuşalım. Bakın ya nasıl başladı iki bin yirmi beş? Bolu'daki o güzel evlatlar, o çocuklar orada feci biçimde hayatlarını kaybettiler. Öldüler o çocuklarımız. Bakın okullar açıldı bugün ve o çocuklarımız okula gidemiyor. O çocuklarımız okula gidemiyor. Okula gidemeyen, hayatta olan binlerce, yüz binlerce çocuğumuz var. Onlar da karınları aç olduğu için okula gidemiyorlar. Ailelerin paraları olmadığı için okula gönderilemiyorlar. Bunları daha önce işte eğitim sendikaları falan hepsi dile getirdiler. Bakın hepsi bunları dile getirdiler. Daha önce Milli Eğitim Bakanı konuşmalarını, işte bu rejim sistem değişiklik çabalarını, rüyalarını anlatmıştım. Onları, onları bir daha söylemiyorum. Şimdi, şimdi Pınar Gültekin cinayetinde Yargıtay birinci Ceza Dairesi bu ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmiş olan Cemil Metin Avcı'nın bu kararını bozdu. Arkadaşlar bakın niye? Efendim işte bu tasarlanmış değil de yahu başka da cümleleri var artık biliyorsunuz, uzun uzun onları anlatmayayım. Acı çektirerek öldürmek falan. Eğer bu acı çektirerek öldürmek değilse, bu tasarlanmış bir cinayet değilse Allah'ınız aşkına hangisi böyle tanımlanabilir? Ya bu kızı işte o zaman da çok anlatıldı. Ya bu kız daha ölmemiş, canlıyken bidona koyup yaktılar be. Yaktılar.
Nasıl kararlar bunlar be? Bak, kamunun vicdanı nasıl kanıyor? Kamunun vicdanını nasıl kanatıyorlar? Ondan sonra deniyor ki efendim Türkiye'de yargıya güvenilmiyor. E tabii bakın şimdi böyle kararlar sonucu vicdan kabul etmediği sürece evet bu böyle olacak. Şimdi Cemil, anımsatayım ben bu cinayeti size. Bu Cemil Metin Avcı denilen şahsiyet evli, Pınar Gültekin'le efendim evlilik dışı ilişki yaşıyorlar. Tamam. Hatta zaman zaman Pınar Gültekin işte mahkeme şey dosyalarına baktığımız zaman çok anlatıldı ya. Hatta maddi yardımda da bulunuyor. Fakat bir süre sonra bu Cemil Metin Avcı korkuyor. Diyor ki eyvah bu ilişki açığa çıkacak. Tamam ben ne yapayım? Ben ne yapayım sorusu, bir de buna biliyorsunuz delilleri karartan başka birisi daha vardı yanında. Efendim işte aile falan da çok suçlandı. Ne oldu? İşte bu nedenden dolayı kızı öldürdü. Yaktılar. Arkadaş eğer bu tasarlanmamışsa ne tasarlanmış olabilir ya? Şimdi Yargıtay Başsavcı, Cumhuriyet Başsavcısı, Başsavcılığı buna itiraz etti karara. Eğer bu karar hala Yargıtay birinci Ceza Dairesi galiba yine oraya gidecek. Emin değilim, aman yanıltmayayım sizi ama bir hukukçu arkadaşım yazsın ne olur altına. Arkadaşlar orası ayak diretirse bu e, bir savcılar hakem, özür diliyorum, yüksek yargıda Yargıtay'da hakem kurulu var. Yüksek kurul buraya gidecek. Arkadaşlar buraya gidecek. Ben burasını çok iyi bilirim. Niye biliyor musunuz? Erdal Sarızeybek adında bir albay vardı. Hala ortalıkta dolaşıyor biliyorsun. Sözüm ona yazar. Bu Ergenekon iddianamesini doğru kabul ederek, bak kumpas davasını oradan alıntı yapıp benle olan kısmını yayınladı. İhaneti gördüm adıyla birinci baskı. Sonra buradaki bu benle ilgili yapılmış olan bu ağır hakaret, suçlama, işte o yalan yanlış mahkemeye verdim. Mahkeme bunu mahkum etti. Bak mahkum etti bu adamı. Sonra ne oldu? Yukarı gitti. O zaman FETÖ'cülerin elindeydi. Yukarısı Yargıtay'da dokuzuncu daire mi öyle bir yere gitti. FETÖ'cülerin elindeydi. Efendim ne karar var biliyor musunuz? Eğer söz konusu Ergenekonsa her türlü hakaret küfredilebilir. Ben öyle özetleyeyim kararı. Geldi. Mahkemenin yargıcı değişmiş. Birinci yargıç da kadındı. İkinci mahkemenin kadın da yine. İkinci yargıç kadın çaresizlik içinde görüyorum o gözlerindeki ıstırabı. Uydu o karara. Sonra bu Yargıtay söylediğim gibi yukarıya şeye gitti, hakem heyetine. Ne oldu biliyor musunuz? Benim lehime sonuçlandı. Mahkum edildi. Mahkum edildi. Peki bu şahıs ne yaptı? Kitabın her baskısında çıkarta çıkarta, bölümleri çıkarta çıkarta yayınladı.
O dönem benim yayıncım bana yalvardı, ne olur yayın evini mahkemeye verme, onu mahkum ettirme diye. Şimdi arkadaşlar bakın, neleri konuşuyoruz biz ya? Neleri konuşuyoruz? Bak, şimdi demin ne dedim? Son cümle oradan yaşına işaret edip duruyor bitir diye. Arkadaşlar demin ne dedim? T S K'da onur gurur duyuyorum. İftihar etmez miyim ya, o gemiler yapılıyor, dronlar yapılıyor, işte uçak girişimleri falan var. Nasıl onur gurur duymam ben? Olur mu öyle şey? Tüylerim diken diken oluyor haberleri gördüğümde. Ama tekrar söylüyorum, en önemli husus subay astsubayın nitelikli olmasıdır. En önemli husus. Bir emekli albay, geçen gün dinliyorum, J F K Kennedy cinayeti için ne dedi biliyor musun? Onu dedi şoförü öldürmüş olabilir. Aman Allah'ım ya Rabbim. Utanç içinde kaldım. Bu adam emekli albay. Yani onun şoförü böyle geri dönecek, geri dönüp onu ateş edebilirmiş. Orada birisi itiraz etti. Akıllı bir adam. Ya ben J F K cinayeti üzerine koca makale yazmışım. Delirdin mi sen be adam? Bu adam da orduda subaylık, albaylık yaptı. Albaylığa kadar gelmiş bu adam da. Başka birisini söyleyeyim, bir general konuşuyor, emekli general. Altında ne yazıyor biliyor musunuz? Uluslararası ilişkiler ve strateji uzmanı. Hadi diyeyim general olduğu için kurmay mektebinde strateji falan okudu dersler de. Arkadaş uluslararası ilişkiler uzmanı diyebilmen için ya sen hangi üniversitede master doktora yaptın uluslararası ilişkiler bölümünde? Asıl bak dikkat edilip ayıklanması gerekenler işte bunlar. Bunlar bu niteliksizlikler. Bu çocuklar parlak subaylar. Bunlara kıymayın efendiler. Bunlara kıymayın. Kıymayın bu çocuklara. Disiplinsizlik mi diyorsunuz? Burada ne olur? Adalet duygusu nedir? Adalet duygusu ölçülü cezadır. Burada disiplinsizlik var mı? Böyle mi karar verdiniz? Ya bunun karşılığı bellidir. Daha önce anlatmıştım. Başka bir programda yine anlatırım. Ben üç kere yargılanmış bir subayım ya. Bunun ne olduğunu ben çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim. Lütfen vicdan ve lütfen adalet.